Evlerde rahatlıkla beslenebilen kedi, köpek, kuş gibi hayvanlar düzenli olarak veteriner hekim muayenesinden geçmediği takdirde bulaşıcı hastalıklarda ciddi risk unsuru olabiliyor. Veteriner hekim kontrolünün önemine dikkat çeken uzmanlar, hayvanlarda bulunan hastalıkların rahatlıkla insanlara geçebileceğini ve ciddi enfeksiyonlara yol açabileceğini söylüyor. Abant İzzet Baysal Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Abdülkadir Küçükbayrak, hayvandan insana geçebilecek hastalıklar konusunda uyarılarda bulundu.
Aslında kistatik adını verdiğimiz hastalık özellikle çiğ et yiyen kedi ve köpekler ve aynı zamanda düzenli bakımları yapılmayan ve düzenli aşılama ve ilaçlamaları yapılmayan kedi ve köpeklerle bulaşan hastalıktır. Kistatik. Eğer biz düzenli bir bakımını yaptırırsak veteriner kontrolünü, bu kistatik hastalığı bulaşmaz. Ve bulaş sebebi de aslında tüylerin kendisi değil. Bu hayvanların bağırsaklarına yerleşir. Bağırsaklara yerleşerek dışkıyla atılır. Dışkıyla atıldığı zaman eğer hayvanın bağırsaklarında bu mikrop var ise kistatik, o zaman tüylere bulaştığı zaman hayvanın dışkısı ve o tüyler döküldüğü zaman biz de onları solursak bulaşır. Eğer zaten tüyün kendisinde bu şekilde herhangi bir dışkı bulaşı yok ise zaten bir bulaş söz konusu değil.